Panik atağın ilki önemlidir. İlk panik atak yaşadığımızda, yani durup dururken herhangi birimizde nefesimizin kesilmesi, soluğumuzun duracakmış gibi hissetme, çarpıntı, ürperme, titreme, ölecekmiş gibi hissetme ya da e, kontrolümüzü kaybedecek gibi hissettiğimizde e, bunun altında mutlaka ciddi bir sebep olduğunu düşünürüz ve çoğunlukla ilk olarak acil servise başvururuz. Acil serviste tetkikler yapılır ve herhangi bir şey çıkmaz. Daha sonrasında e, bu tekrarladığında yine kişi çoğunlukla acil servislere başvurur, yine bir şey elde edemez. Gerçekten bunları hissetmektedir, uydurmamaktadır. Ancak bunun bir açıklamasını da bulamamaktadır. Bu kez e, kişi doktor doktor dolaşmaya başlar. Önce kardiyoloji hekimine, göğüs hastalıkları hekimine, dahiliye hekimine ya da e, nöroloji hekimine başvurur. Son olarak doktorlardan birisinin önerisiyle psikiyatriste gelirler. Bu süre bazen üç beş yılda bulabilmektedir. Bu kişilerin davranışları arasında e, ilk panik atağı nerede geçirdiklerine bağlı olarak çeşitli kaçınma durumları meydana gelmektedir. Örneğin dışarıda e, kimse yokken yalnız, yalnızken bir panik atak geçirmişse kişi dışarı çıkmakla ilgili sorunlar yaşar ya da işte otobüste, minibüste ise bir daha otobüse, minibüse binmek ya da kapalı alanlarda durmakla ilgili korkular yaşamaktadır. Bu kişiler bir süre sonra özgürlüklerini kaybederler. Tek başlarına dışarı çıkamazlar. Ee, bunun yanı sıra e, birisi yanlarında olmadan minibüse, otobüse binemezler, tünellerden geçemezler ya da işte köprü, üst köprüleri kullanamazlar. Çoğunlukla bu kişiler yanlarında su, bisküvi gibi şeyler taşırlar. Panik atak yoğun geçiren kişiler alkol kullanımına e, başvururlar. Bir süre sonra alkol de karşılarına büyük bir sorun olarak çıkmaya başlar. E, bunun yanı sıra alkol ve madde kullanımı kendileri de panik ataklara neden olabilmektedir. Bu tip belirtiler e, başınıza geldiğinde mutlaka bir psikiyatriste başvurun.